Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Neyse halimiz çıksın falımız, tuttunuzsa dilek. Bak fincan nasıl tutmuş. Biraz zorlayarak açalım bakalım. Evet. Evet. Şimdi burada tam fincanın ortasında kocaman bir at nalı çıkmış. Bence bu iyi şansın simgesidir. Ama üzerinde çok gözler var. Dikkat et. İnanılmaz derecede nazara geliyorsun. Hatta bunu sen hissediyorsundur. Ne bileyim böyle halsizlik, bitkinlik, üzerinde bir yorgunluk ya da böyle birileriyle konuştuğun zaman böyle enerjin çekilmiş gibi. Hani bazı insanlar vardır ya, yolda karşılaşırsın, konuşursun ama bir anda böyle enerjini çekilmiş gibi kendini yorgun, halsiz hissedersin. İşte diyor ki burada işte bu nazar enerjisiyle alakalıdır. Enerjini çekiyorlar. Üzerinde çok gözler var. Şimdi burada diyor ki hemen ev konularıyla ilgili hemen böyle belki de bayram sonrası gibi. <clears throat> Bayram boyunca zaten kalabalıklarda olacaksın ama bayram sonrası gibi böyle diyor ki ev konularıyla ilgili bir şeylere girişeceksin diyor. Sanki evin içinde bir inşaat alanı kurulmuş gibi bak. Böyle yukarıya doğru çıkan bir merdiven, bak burada bir kapı, burada üst üste konulmuş eşyalar. Şimdi burada diyor ki demek ki evde bir e, tadilat, tamirat dönemine gireceksiniz. Burada diyor ki A harfli birinin de böyle hemen böyle bir şeyler başlatmasıyla, bu senin eşin olabilir, bir şeyler başlatacak diyor. Burada kanatlarını açmış kocaman bir yarasa var. Dikkat edersen yarasanın karşısında sen varsın. Şimdi burada diyor ki A harfli kişi, adında soyadında A harfi olan kişiyle ilgili bilmen gereken, öğrenmen gereken ama bilmediğin ne varsa bunların hepsi ortaya dökülecek diyor. Şurada bir bileklik çıkmış, görüyor musun bak. Ee, evet burada güzel bir bileklik çıkmış. Şimdi bir taraftan böyle hayatındaki insandan böyle bir bileklik gibi, bir hediye gibi bir şey alabilirsin diyor. Gözleri böyle bir şeylere çok şaşırmış, kafası kapalı bir şeylere çok şaşırmış bir bayan var. Bak gözlerini görüyor musun? Bak ağzı, gözleri bir şeye şaşırıyor yani. Hani böyle neye şaşırıyorsa bir şeye şaşkınlığa uğramış. Önünde açılmış çok aydınlık kapılar var. Bir kere burada da güzel bir kapı açılmış. Yani hayatının genel anlamda değiştiği, hayatının güzelleştiği, hayatında e, önemli kararlar aldığın evet süreçle, süreçlerdesin artık ama bu süreçlerin sonundasın. Şimdi ne zamandır bu kararları almaya çalışıyorsun? Artık bu kararlar netlik kazanacak diyor. Önünde gidecek olduğun yollar var. Mesela hemen böyle bayram sonrası bir yola gidebilirsin. Evet, kapılar açılıyor önünde. Bazı olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. Şimdi buradaki minik gemiyi görüyorsun değil mi? Bak. Minik ufak bir gemi ama yukarı doğru yükseliyor. Bak geminin içinde bir, iki, üç, dört, bir tanesinin kafasının üzerinde bir kişi daha var. Şimdi bu diyor ki bu bir miras konuysa beş kişi arası, beş kişiyle alakalı bir durum. Şimdi burada kocaman boynuzları olan, bak boynuzlarına bak.
Şurada gözleri var. Kafasının bir kısmı oluşmuş, bir kısmı hala oluşmak üzere. Gördün mü? Bir öküz başı gibi bir şey. Ama sanki böyle bu hani şey kovboy filmlerinde vardır ya böyle kurumuş kurumuş kafatası gibi. İşte onun gibi sanki. Diyor ki burada birkaç kişi böyle bir paylaşıma girmişler. Bir miras paylaşımı gibi bir şey olmuş. Burada bunlar diyor birazcık böyle yemişler. Evet, bugüne kadar bu mirası kullanmışlar. Bu mirastan kendileri kar etmişler. Ama siz bunu kullanamamışsınız. İşte bundan dolayı burada diyor ki kurumuş kafa gibi bir şey kalmış size. Ama merak etme, eğer haksızlıklar altında mirasınızı aldılarsa elinizden, evet çözülecek. Şimdi burada biraz bunların tutuşmuşlar gibi görünüyor. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Beş vakit içerisinde gördün şurada bak, şurada da bir beş rakamı. Beş vakit içerisinde diyor bu durumla alakalı bazı gelişmeler olacak. Bak size bir şey söyleyeceğim. Dikkat edin şuraya. Kafasında hani böyle hocaların taktığı şapkadan, gözleri çekik çekik, şöyle bir sakalı var. Ağzı falan bir acayip. Bak bu, dikkat et, bu kimse, bu, bu kötü niyetli bir insan. Hani böyle hocaların taktığı şeyden takmış olduğu için söylüyorum. Böyle hacı hoca gibi bir şey. Bu hoca tipli insana dikkat. Bu biraz kötü, bak bakışlarına falan bak, sinsi çünkü. Ve bu miras konusunun içerisinde bu da olabilir. Ama bu biraz kötü niyetli. Bakın buna dikkat edin. Hemen burada bir bina çıkmış. Sanki bak şöyle etrafını çizerek sana gösteriyorum bak. Şöyle. Bak pencereleri, hemen önünde balkonu var. Şurada girişi var. Hani böyle köylerde olur ya, altta böyle şeyleri olur. İşte samanlık gibi, depo gibi falan bir yerler olur da üstü böyle teraslı meraslı bir yer. Böyle bir <clears throat> böyle bir yere gideceksin diyor. Hemen önünde aydınlık bir kapı açılıyor. Bir sürü haberler alacağım bir zamanın içerisindesin. Bak şimdi burada ne zaman gibi diyelim. Şimdi Haziran ayında olduğumuzu göre Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül, Ekim ayları gibi de bir yola gideceksin. Bu gidecek olduğun yolda ne gibi diyebilirim? Hani burada bir, iki, üç, dört parça kısmet var onunla ilgili. Burada bir ufak bir tarla, arazi gibi bir şey var. Bu, bu konuyla alakalı bir yola gideceksin gibi görünüyor. Hemen burada bir hastane binası gibi. Bak görüyor musun? Bir sürü pencereleri var. Ya da belki de böyle bir uzak bir yere gideceksin. Birinin bir hastane süreçleri var. Ona destek olmak için gidecek de olabilirsin. Kapılar, aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak burada diyor ki bazı böyle uğraşmak zorunda olduğum bazı konular var gibi görünüyor. Bak mesela burada gelinlik giymiş uzun saçlı bir bayan var, görüyor musun? Ve karşısında e, sanki karikatür gibi çıkmış. Bak adamın saçlarına bakar mısın? O da uzun boylu, zayıfça bir erkek. Bu ikisinin evlilik e, gibi bir durumu var. Bunun için gideceksin. Burada bir timsah, dikkat et, bir timsah seni öpüyor.
Bak bununla, bu ne olabilir biliyor musun? Ne zamandır böyle küs olduğun, aranın bozuk olduğu, asla görmek, görüşmek istemediğin bir insan hayatına bir şekilde tepeden inme girecek gibi görünüyor. Hani birilerinin sayesinde aranızda belki de bir barışma olacak. Ve böyle ama o kişi, dikkat et, o kişinin içten içe sana olan, olan, o olan diyorum, sana olan kini bitmemiş gibi görünüyor. Bak böyle seni öperken bile suratına dikkat eder misin? Timsah gibi. Burada iki çocuklu bir kadın hanenize doğru yönelmiş. Bunun dışında sanki böyle yedinci, şuradaki yedi rakamını gör diye çiziyorum. yedinci ayla birlikte şimdi burada bak görüyor musun? Birisi var burada, kafasında şapkası var, bir usta, sanki burada bir çatı burası ve çatı tamiri yapıyor gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi burada yedinci ayla birlikte böyle tadilat, tamirat işleri dedik ya. Burada dans eden insanlar çıkmış. Bir düğün kalabalığına gireceksin. Bu düğün kalabalığı, evet, çok eğleneceksin yani. Bu aralar zaten çok eğleneceğin kalabalıklarda olacaksın. N harfli birisiyle sürekli telefon görüşmeleri yapıyor olabilirsin. Hani böyle biraz ufak tefek sıkıntıları var ama halledilmeyecek şeyler değil. Belki de kız kardeş, erkek kardeş gibi bile olabilir. <coughs> Evet. Şimdi buradaysa. Şimdi bir kere şuradaki kuşu gördün mü? Bak göğsünü nasıl şişirmiş. Kocaman bir kartal bu. Şimdi arkasında da uzamış bir mesele var. Bu ne olabilir? Bir devlet kapısı. Kartal devlet. Devlet kapısıyla alakalı üç dört kişisiniz. Burada onun önünde oturmuşsunuz. O sizi sanki bir şeyler anlatıyor. Ama arkasındaki meseleler uzamış gibi görünüyor. Uzamış bir miras konusu olabilir. Uzamış bir nafaka, tazminat bu konu olabilir. Bununla alakalı konuşuyorsunuz ve diyor ki burada bir ev çatısı var. Şimdi buradan gelecek olan değer her neyse herhalde sen bununla ev almayı falan planlıyorsun. Zaten burada bir kaplumbağanın üzerinde konuşuyorsunuz bunları. Bak burada yeni bir böyle minik bir tane kuş çıkmış. Yeni doğmuş. Ve kafasının üzerindesin, elinde böyle bir şey var, ona bakıyorsun ve arkanda da bir kurt uluyor. Diyor ki sen aslında diyor bu sene içerisinde diyor çok güzellikler olacak senin hayatında diyor. Bir kere hayallerin, dileklerin, duaların her neyse bunların hepsi gerçek olabilir diyor. Evet. Biraz sorunlar var ama bunların hepsi çözülecek. Hiç merak etme, hepsi çözümlenecek. Atmak istediğin adımları atacaksın. Bunlar için önünde açılacak aydınlık kapılar var. Ve bu aydınlık kapılardan geçeceksin gibi görünüyor. Yani aydınlık kapılardan geçeceksin. <clears throat> Daha güzel, daha ılımlı, daha olumlu süreçlere giriyorsun. E, gelirlerinin artması, eşinin gelirlerinin artması gibi durumlar var. Hadi bakalım.
İstediğin düzeni oturtmayı artık başaracaksın. Ama yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın diyor. Şimdi nerede kaçın diyor? Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili. İşte hakkaniyet. Yani şimdi ne olacak? Eğer senin bir mahkeme sürecin varsa burada karşı taraflarla olan diyaloglarına dikkat et diyor. Çünkü yanlış konuşmalar seni zora sokabilir. Evet, zorlanma. Çok hırslandın, çok zorlandın ama hayatın artık farklı bir yere doğru gidiyor. Bir kere çok fazla şanslı olacaksın. Diyor ki şans, inanılmaz derecede şanslısın. Duygusallık, aşk konularıyla ilgili orta noktada buluşma, yeniden barışma, yeniden belki birleşme gibi durumlar olabilir. Evet, maneviyatın çok yüksek, sosyal çevren genişliyor. Diyor ki sosyal çevren genişliyor, maneviyatın yüksek ama bazı gerçekleri göz ardı etme diyor. Sabırlı ol ve riskli kararlar alma çünkü çok güzel destekler göreceksin. Evet, şimdi burada patronlarla alakalı ya da aile büyükleriyle alakalı <clears throat> bazı şüphelendiğin durumlar varsa, yani böyle çok fedakarlıklar yaptın ama karşı taraftan biraz haksızlıklar görüyor olabilirsin. Ne, ne gibi? İşte mesela ne olur? Anne babanın bir kardeşi daha fazla tutması gibi. Çok çalışacağın süreçlerin içerisindesin. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Şimdi burada hayatına birisi girmek üzere ama bununla ilgili bir kararsızlığım var. Fakat diyor ki o kararsızlıklar yerini doğru kararlara bırakacak. Merak etme, dengeye geleceksin. Sadece önemli ayrıntılara dikkat et. İletişim konularında dikkatli ol. Çünkü daha konforlu bir hayata çekilmen için doğru iletişim kurman lazım. Bunu unutma. Evet, doğru iletişimler kuracak, yeni başlangıçlar yapacaksın. Sezgilerine ve rüyalarına odaklan çünkü onlar sana diyor ki sen, seni do-, sana doğru olanı gösterecek, seni doğru yola inşallah götürecek diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, sokak hayvanlarına mama su vermeyi, bir de çok güzel bir bayram geçirmeyi unutmayın. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.